Evet arkadaşlar, bize yeteri gezgin. Bugün Mersin Silifke'de mükemmel bir kaya mezara gidiyoruz. Bir hazırsanız başlayalım.
Hadi yürüyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Uzun ince bir yolda.
Kaya mezara gidiyoruz. Ekip de çok sağlam.
Ben Kemikli'ne gidiyorum, Kemikli'ne.
Şu an eski tarihi bir yoldayız. Eski antik bir yoldayız şu an. Çek bir eşkıya kasası görüyoruz şu an. Ya felaket bir yer. Oo. İşte burası. Bu taş yerde gördüğünüz taşlar şu kısımdan düşmüş olabilir. İşte bu az önce yanından geçtiğim mağaralar arkadaşlar. Tam felaket bir yerdeyiz ya. Burayı resmen oyma hala bak.
Evet.
Burayı resmen kesmişler şuradan, görüyorsun değil mi? Evet. Bura doğal mı?
Hiç.
Yani şu pencere arkamızda gördüğünüz. Şurada bir pencere var.
Şuradan geçelim bakalım da.
Şurası da mezar yeri arkadaşlar. Ve karşıda da efsane mağaralar var.
Geldik arkadaşın mezarına.
Alay etmeyeceksin.
Abo, yo etmeyeceğim.
Bu, gördün mü yazıyı?
Evet. Efsane bir yazı var. Burada ne yazıyordu Ahmet amca hatırladığın kadarıyla?
Abi burada diyor ki e, Kocaeli Üniversitesi'nden gelen Profesör Hamdi Bey.
Anatoy gibi bir şey yazıyor. Şurada da sunağı var işte, hediyesi varmış.
Evet.
Burası büyük ihtimalle kapalıydı zamanında.
Ne ya?
Gene kapalı.
Evet.
Şu karşıdaki katlar var ya inler.
Evet.
Onların içinde bile mezar olduğunu söyleyenler var. Çıkıp da oraya.
Evet vardır Ahmet abi.
Evet, şimdi e, gerçekten şahane bir e, kanyona geldik. Onu tekrar söyleyeyim. Etrafı inceleyince aslında burada e, böyle tamamen kapalı bir alan olduğu, yani tam
Peki burası benim tahmin ettiğim gibi kapalıymış.
Evet, ama gerçekten onu görmek bile çok güzel.
Evet arkadaşlar, halam, kız kardeşim ve Ahmet amcayla rehberliğinde diyeyim yaptığımız mükemmel gezi videosunu inşallah beğenirsiniz. Kanala abone olmayı, destek olmak için videoları beğenmeyi, eğer bu tarz içerikleri izlemeyi seviyorsanız kanalımdan oynatma listelerime göz atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bize yeteri gezgin. Bugün Mersin Silifke'de tek kadın köyündeyiz ve tek kadın harabelerinde mükemmel bir kaya mezara gidiyoruz. Bir önceki yayınlardan hatırlarsınız. Şimdi Ahmet abiyle gidip oraya bakacağız. Hazırsanız başlayalım.
Hadi buyur gel bakalım gel.
Nereye gidiyoruz bugün şimdi?
Şimdi nereye gidiyoruz? Yürüyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Uzun ince bir yolda. Kaya mezara.
Kaya mezara gidiyoruz. Ekip de çok sağlam. Ahmet abi, halam ve bu da gördüğünüz kız kardeşim.
Ben Kemikli'ne gidiyorum, Kemikli'ne.
Zor bir yürüyüş olacak gibi.
Orman.
Alışkınım ya, alışkınım.
O vadiyi gördük ya, vadiyi yürüyeceğiz işte.
Evet, olsun. <laughs>
Arkadaşlar şu an eski tarihi bir yoldayız.
Taban döşeme, taş, taş döşeme.
Evet. Yani felaket bir yol. Zaten bu etraf harabe yapılarla dolu. İşte bu gördüğünüz taşlar, kalıntıların hepsi aslında eskiden e, burada yaşam olduğunu gösteriyor. Nasıl hala? Duyguya bak.
Güzel ya. Çok, çok güzel.
Susanoğlu'ndan o e, koydan yüklerlermiş şeyi katıra. Saldırarmış hiç. Direkt varacağı yere varırmış. Bak hiç sapmaz sağa sola, kenarları kapalı, direkt gider varacağı yere.
Kapalı.
Uzunca burca kadar gidiyor bu, bu yol.
Öyle mi?
Evet evet.
Ha.
Eski antik bir yoldayız şu an. Etraf o zaman bu örgü yeni değil Ahmet abi, değil mi? Çok eski bunlar.
E, çok eski, çok çok.
Bunları eskiden örmüşler arkadaş. Ya şu taşı ben kaldırdım, geri yerine koydum mesela. Tarihle oynamış oldum şu an. <laughs>
Ama sen de bir tarihi yaşıyorsun.
Evet.
Bu taşların üstünde atların ayağındaki nal kaya ve böyle sabun gibiydi bu, bu taşlar.
Allah Allah.
He.
Yani şimdi burası böyle çıkıntılı çıkıntılı ama eskiden böyle değilmiş. Bunun üstüne toprağı var. Ee, daha düz görünüyor. Bildiğimiz çakıl misali. Ama tabii çok uzun zamandır bu yol artık kullanılmadığı için yavaş yavaş toprak aşınmaya başlıyor. Zemine sağlamlaşsın diye koydukları taşlar ortaya çıkıyor.
Şimdi şu gördüğün yine varacağız oraya.
Oo, çok güzel olacak.
Gel bakalım. Her şey çok güzel olacak ya.
Ahmet abiyle felaket bir yer gezmiştik bir önceki gelişimizde. O zaman bir kralın oğluna ait mağarada e, lahit olduğunu söylemişti. Onu göstermek istediğini söylemişti. Böyle bir fırsat kaçmaz tabii. Çocukluğu burada geçen Ahmet abi her yeri karış karış biliyor. Böyle bir yeri gezecekseniz <laughs> yanınıza alabileceğiniz tek uzman.
Gel gel.
Canlı yayında da bu inleri tam harabelerin oradan e, net olarak çekmiştik. Yeni Bahçeköy'ü.
Orada, evet. Orada böyle güzel su var. Buz gibi.
Pınar dediğin yer değil mi?
Evet.
Geçen söyledim.
Çınar ağacının dibinde. Bak kavakların orası var ya.
Evet.
Oraya akıp gidiyor aşağıya doğru.
Oo, oradaki kasaya bak.
Buralar var ya buralar. Öküzle sürülür eskiden buralardan ekim biçilirdi.
Allah Allah.
Evet.
Arkadaşlar burada her yer İn dolu. Şurada da felaket bir in var.
Yayalar geldiği için kapanmış değil mi?
Bakın size göstereyim şöyle.
Buranın adı mevki olarak Körmenli Korum.
Ve
Ha.
Körmen diye sarımsağa benzer bir bitki var.
içindeki e, oymaları da görebilirsiniz yani.
Burada bu taşların üstünde çok olurdu.
Hmm.
Onlar Körmenli Korum diyor demişler buraya.
İçinde çok da güzel oymalar var. Yani mükemmel bir antik yaşam alanındayız şu an. Tarihi bir yoldan da geçtik. İşte şuradaki ini de çok merak ediyorum. Oradaki in yapılarını. Ee, şu üst tarafı gezdik işte.
Kaleler görüyor musun?
Bu inin
Buralar kaleler karşıdaki.
Evet, onu diyorum ya.
üst tarafını gezdik. Burası tek kadın harabeleri. Bakın orada da çok güzel bir in var.
Devlet bakmadı ki.
Bir rivayete göre burada çok güçlü bir kadın hüküm sürmüş.
Şu ağaç, ağacı biliyor musun?
Ee, o yüzden buraya tek kadın harabeleri
Ya.
Andız andız.
diyorlar.
Andız ağacı.
Tepesinde
Gerçek bir eşkıya kasası görüyoruz şu an. Yani felaket bir yer. Ee, içeride zamanında ateş de yanmış. Ama kapısı da burada. Açığa çıkarmışlar zamanında. Kapısı da burada arkadaşlar.
tabi.
Yani şöyle göstereyim size.
Tabi tabi. Sonradan değil.
Saklanmak için mi yap?
Buraların öküzle sürüldüğünü ben biliyorum.
Ha.
Buralar tarlaydı zamanında.
Yani kapısı da burada. Yüksekliği de başıma geliyor neredeyse. Yani
Aha geldik.
taşları görüyorsunuz. Resmen örülmüş. Yani belki de zamanında burada yol buradan geçiyor olabilir. Şurası yol olabilir. O antik yolun devamı olabilir. Ama çok güzel bir yere geldik şu an.
Gelin gelin.
Hissedebiliyorum. Ahmet abi aşağıdan geliyor. Şurayı çok merak ediyordum. Burada da çok güzel bir mağara yapısı var. Yani bunların hiçbiri normal değil. İşte şu zemine bakın. Zemin resmen taşlarla düzeltilmiş. Oo. İşte burası, bu taş yerde gördüğünüz taşlar şu kısımdan düşmüş olabilir. Yani zamanın kasası bunlar işte. Para kasası, eşkıya kasası. Resmen eşkıya kasası. Çünkü yerden yüksekliği de bayağı var. İşte orada niş alanı gibi alan var. Kesme var. Ya bu vadiler her zaman böyle işte. Vadilerde hep yaşam olmuş. Türkiye'nin neresinde bir vadiye git, bu izleri görüyorsun.
Şimdi şu karşıyı gezmiştik. İşte bu az önce yanından geçtiğim mağaralar arkadaşlar. Bu da benim ekibim, halam ve kız kardeşim.
Evet. Çok rahat geziyoruz, çok rahat.
Bu kısım e, Ahmet abinin doğduğu ev şuralarda. Büyüdüğü ev. Burası tek kadın harabeleri canlı yayın yaptığımız. Şu kısımda hamam ve tuvalet vardı. Mükemmel yapılar vardı. Kaya yerleşimler. İşte aşağıdaki inleri de böyle net olarak görebiliyorsunuz. Yani bunların hepsi yaşam alanı. Özellikle şu karşıda, burayı tam olarak görememiştim o taraftan çektiğimde. Şu anda o kadar net görünüyor ki içerideki işçilikleri görebilirsiniz yani. Ama oraya nasıl çıkılıyor, nereden çıkılıyor, onları sadece Ahmet abi biliyor. Fakat şu an felaket bir yerdeyiz ya. Oo. Burayı resmen oyma hala bak.
Evet.
Burayı resmen kesmişler şuradan, görüyorsun değil mi?
Evet.
Resmen kesmişler. Mükemmel bir in ya. Burası resmen kesilmiş. Eğer burası parçalandıysa zamanında şu oyukta da belki kapak taşı gibi bir şey vardı.
Evet.
Çok güzel.
Sesleniyor sana.
Evet, hadi gidelim. Bu da kardeşimle ilk videomuz oldu. Niye bunu bu kadar erteledik kız?
Yukarıdan gel şöyle.
Aman çok şükür.
Ha, oradan gel. Oradan gel. Ha, oradan gel yukarıdan.
İşte her yer işlerle dolu. Yani şimdi burada böyle çekimlerde sallıyorsun falan diyenler de oluyor. Haklısınız yani, parça parça video izlediğiniz için o şekilde başta görünüyor olabilir. Ya videonun tamamını izleyin e, ya da önceki videolara da bakın. Hatırlatma için söylüyorum zaten. Mesela tek kadın harabeleri buradaydı, oraları gezdik diye.
Gel gel. Oradan gel.
Yani bu bölgede Anamur'dan buraya kadar tahminen uzmanların dediğine göre
Buralarda yaşam sürülmüş zamanında ya.
yaklaşık yirmi beş milyon kişi yaşıyormuş. Evet, mükemmel bir yine geldik. Oo. Hala burada çok ateş yakmışlar ya.
Evet.
Çok.
Onlardan fark ettim.
Çok. Bu yakın zamanda değil, bu ister eski ister. Çok büyük ateşler yanmış burada.
Ama
Şey belki ya Barış, hayvanları otlatırken orada barınmış.
ya hala bunlar işte eskiden kalmış, insanlar da günümüze kadar kullanmaya devam etmiş. Bak Berna gel. Yine bakın. Şuraya bakın arkadaşlar. Şimdi buna gelin de doğal deyin işte. Sence bura doğal mı?
Hiç.
Yani şu pencere arkamızda gördüğünüz. Şurada bir pencere var. Yani videoyu izlerken aa saçmalama falan diyorsunuz bazen. Dediğim gibi o anlık orayı açtıysanız haklı olabilirsiniz sadece.
Yok kemikler gibi.
Evet. on saniyelik bir şeyi görüyorsanız haklısınız ama ya tam videoyu izleyin ya da aralarda söylüyorum işte şurayı geziyorum, şu bölgeyi diye. Önce bir internetten araştır. İşte burası böyle devasa bir yaşam alanı aslında ve bir de iç odası var. Ya sanki şurası da tandırı mutfağıymış gibi zamanında. Kocaman ve çok yüksek bir çatısı var. Ama bak şuradaki oymayı görüyor musun?
Ben de ona bakıyorum. Bir bak da Berna oradan.
Bunlar hiç, onlar hiç.
Buradan da yol var.
Hadi oradan gidelim.
Gel gel.
Geliyoruz. Bunlar hiç normal değil işte. İşte şuradaki oymayı da net olarak görüyorsunuz.
Şöyle.
Oo, yerde merdiven var yine. Yine bariz bir merdiven yapısı var. Antik yol.
Gel abi gel.
İşte kardeşim çıkıyor mesela, bakın.
Dönüşte bakarız.
Oo, kat kat inler var burada arkadaşlar. İşte karşıdaki inler de aynı bura gibi. Ahmet abi şimdi hava kararmadan bizi mağaradaki light'e götürmek istiyor tabii önce. Dönüşte buralara bakarız dedi.
Gel bak burada mezar var bak. Görüyor musun? İlk defa gördüm. Ben buradan kaç sefer geldim geçtim, ilk defa gördüm bunu.
Nerede?
Burada mezar var bak.
Evet, burası mezar yeri.
Ha. Boştu hep onlar. Şuradan geçelim bakalım da.
Şurası da mezar yeri arkadaşlar. Kaya mezar. Burada kayayı genelde bu tarz yekpare kayayı oyup e, bir lahit yapmışlar.
Lahit mezar, lahit.
Şöyle diğer inleri de göstereyim size.
Herhalde geldik.
Yani mükemmel bir yerdeyiz ya.
Şuraya geçeceğiz.
Şu ine bakın.
Yok.
Bir saniye.
Burada şaştık. Nereden geçeceğiz?
Gördünüz mü inleri?
Neyse dur bakalım ben bir, ben bir bakayım dur bakalım.
Karşıdakilere bakın.
İşte vadi. Her zaman dediğim gibi vadiler gerçek anlamda çok önemli.
Buradan geçeceğiz, buraya geçeceğiz ileriye.
Ve şu kısımda işte meşhur tek kadın köyünün tek kadın harabeleri. Ama asıl harabeler aslında burada arkadaşlar, inlerde. Onlar daha günümüze kalmış. Burada biraz zorlandık. E, maki ve bu zamanda yukarıdan düşen, zamanla parçalanan işte bu gördüğünüz gibi büyük kayalar inleri ortaya çıkarmış olsa da e, geçilen tarihi yolu ve merdivenleri takip etseniz de bir süre sonra bozulmalara sebep oluyor.
Gelin hanım. Buradan geçeceğiz aşağı.
Hep dikenli bunlar ve geçmek çok zor oluyor. Ben farklı bir yerden geçiş aradım. Ama ne yazık ki orada oradan geç, başka daha iyi bir geçiş yok. Şöyle kestirme bulayım derken az kalsın delik deşik oluyordum. Bu sefer de oo, kolum molum her yerim çizildi. Şöyle kolumu göstereyim. Yani her yerim çizildi şu an.
Oradan geçeceğiz. Oradan.
Bu şekilde vücudum da çizildi. Allah'tan fark ettim yani boğazıma falan gelmedi. Ama vücudum, sırtım işte bu şekilde şu anda çiziklerle dolu.
Yoruldum.
Evet hala bak basamak gibi. Adamlar güzelce yapmışlar zaten.
Değil mi? Biz...
Zamanında yol şurası.
Ha?
Yol şurası.
E, ta oradan orası devam ediyor ya.
Ya işte sürekli maki kapladığı için.
Geldim abi. Giderken buradan Geldim.
Evet, giderken oradan yürü.
Buraya
Oo, işte görmek istediğim yer. Koca bir apartman. Sütun ve pencereyi şurada şu anda net olarak görebiliyorum arkadaşlar. Net olarak. Tam bir şaheser ve karşıda da efsane mağaralar var. Yol boyu zaten her yer mağaralarla doluydu. Maceralı bir yürüyüş oldu. Birçok düşüş kurtardık. Fakat şu aşağıda bakın resmen oyulmuş.
Ben bulacağım yeri buldum, gel.
Sanki böyle yol mu verilmiş artık, ne yapmışlar? Ee, bu gördüğünüz aşağıdaki taşlar da hep yukarıdan düşme. Yani bu inler aslında aynı Kapadokya'daki gibi kapalıymış. Şu anda apaçık in gibi duruyor.
Gel Barış gel.
Bak. Burada mezar da orada, yazdı orada bak. Şuradan çık.
Ahmet abi şimdi biz nereye geldik?
Biz şimdi Kemikli'ne geldik.
Kemiklin.
Kemikli in.
Kemikliin.
Evet.
Neden Kemikliin demişler buraya?
Tüm mezar buranın altı.
Bu, bu gördüğümüz yer bir mezar.
Orada mezar, toprağın altında mezarlar varmış eskiden. Hep oynamışlar.
O yüzden Kemikliin diyor köylüler buraya.
Evet. Kemik çıkıyormuş devamlı. Para var diye enayiler arıyor. Kemik çıkıyor şansları.
Evet, buraya Kemikli in diyor köylüler çünkü burada nereyi kazarsanız kemik çıkıyormuş toprağın altında. Ahmet abi dediği gibi para var diye gelip arıyorlar ama hiçbir şey yok diyor. Şuradaki kesmeyi net olarak görebiliyorum ben. Burası kesilmiş bu taş. Buralarda böyle oymalar var.
Yok çık, sol tarafa çık, sol tarafa.
Yani çok eski işaretler ama bir yandan da çok tehlikeli. Çünkü yavaş yavaş gördüğünüz gibi çökmeler başlamış inlerde.
Ne diyor biliyor musun?
Oo, yazıya bak.
Varabilsem yarın beş, eşik taşına kovar beni der ki öl yavaş yavaş diyor ya, işte geldik arkadaşın mezarına.
Abo, yok etmeyeceğim.
Bu, gördün mü yazıyı?
Evet evet.
O yazıyı da gördün mü?
Evet. Şurada efsane bir yazı var. Burada ne yazıyordu Ahmet amca hatırladığın kadarıyla?
Abi burada diyor ki e, Kocaeli Üniversitesi'nden gelen Profesör Hamdi Bey, arkeolog, bu mezarı bozan veya kıran en fazla bin lira para cezası cezalandırılır diyor. Adam öyle okudu. Bu karşılarını bilmiyorum. Bak şuraya adam mezarın parasını da koymuş.
Evet.
Barış Bey oraya bak.
Allah Allah.
Tabii. Ama kim aldı, kim yedi, kim içti?
Şu karşıda da böyle çok güzel bir yazı var.
O kırmızı dairenin içini kırmışlar değil mi? Oymuşlar değil mi?
Evet.
Evet.
Onu niye bozdular acaba? Orada bir yazı var mı siyah gözüme mi?
Yok.
Ve yazmışlar.
Ama bir sonradan yazılmış gibi.
Sonra yazılmıştır.
Ant Anatoy gibi bir şey yazıyor. Artık neyse.
Atata Toy.
Şurada da sunağı var işte, hediyesi varmış.
Evet.
Burası büyük ihtimalle kapalıydı zamanında.
Ne ya?
Gene kapalı.
Evet. Ve şu şu kısımdan kapalı olabilir burası. Şu çizgi gördüğümüz yer var ya, oyma gördüğümüz yer. Onun da karşılığı bakın şu taşa geliyor. Şu kısma. Buraya böyle bir e, ray sistemi yapılmış. Burası o şekilde kapatılmış zamanında.
Çektim.
Yazı da tam kapağın yanına koyulmuş uyarı yazısı.
Teşekkür ederim.
Vefat eden kralın oğlu, değil mi?
Kralın oğlu.
Kralın oğluna ait
Oğlunu yaptırmış bu mezar buraya.
mezar yeri burası. Zamanında kapağı da varmış burada.
bin dört yüzlü yıllarda.
bin dört yüzlü yıllardan. Belki de burada da nişi duruyordu ve çok ateş yanmış burada. Öyle tahmin ediyorum. Ama felaket bir şey yani.
Abi
Burada tarihi bir yazı var arkadaşlar.
Barış Bey bakar mısın? Şu karşıdaki katlar var ya, inler.
Evet.
Onların içinde bile mezar olduğunu söyleyenler var çıkıp da oraya.
Evet vardır Ahmet abi. Buradaki her yer mezardır. Şurada bir sürü in görüyorum ben.
Çiçeklerden.
Bak bu taraftan çok güzel gözüküyor güneş falan.
Evet Ahmet abi, çok teşekkür ederiz ya. Bizi buraya kadar getirdin.
Ben de teşekkür ederim ama çok terledik.
Maşallah sana. Hepimizden önce geldin. Tek nefeste geldin. Sen olmasan bulamazdık burayı.
Ama kafayı kıra yazdık orada.
Ya.
Ay yok ya. Ay.
Öyle vurdum ki hiç abi, sen Sarmaşık'a denk gelmişsin.
Bak benim üstüme bak. He, sarmaşa.
Onun adına bizim burada ona Sincan diyorlar. Sincan, Ankara'nın Sincan ilçesi var ya.
Evet.
Sincaşık diyorlar ona.
Çok kötü ya.
Her def her defnede mutlaka vardır defne ağacında.
Kendi tel gibi aynı.
Ay güneş ışığı falan çok güzel.
Benimle beraber de size mezar alanını göstereyim. İşte kralın oğluna ait mezar yerine kadar geldik. Bu bölge tamamen her taraf inlerle dolu. Şimdi bize güzel bir dönüş yolu bekliyor. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, halam mükemmel bir detay yakaladı. Seni dinliyoruz hala.
Evet, şimdi e, gerçekten şahane bir e, kanyona geldik. Onu tekrar söyleyeyim. Şimdi geldiğimiz zaman mezarlık, mezarlık yerini gördükten sonra etrafı inceleyince aslında burada e, böyle tamamen kapalı bir alan olduğu, yani tamam bir mağara yapısı oldu ama kireç yapısından dolayı da E, Barış'ın çektiği gibi orada küçük böyle kireç erimelerde sarkıtların olduğu.
Sarkıtlar değil mi? Aynı bu Astım mağarasındaki gibi.
Evet evet çok düşük, çok az çünkü tamamen yıkıldığı için çok fazla yok. Yani biz onu görsel olarak gördük.
Bak hala şu kısımda da var, sarkıtlar başlamış.
Evet, evet, evet.
Demek ki burası benim tahmin ettiğim gibi kapalıymış.
Evet, çünkü e, tabii tarihte deprem olmuştur, yıkıntılar olmuştur. Ama bir taraftan da tamam kireç yapısı olduğu için döküntüleri de çok fazla, döküntüler de çok fazla ama ama gerçekten o, onu görmek bile çok güzel. Zaten mezarı kapalı bir alana yapmışlar büyük ihtimalle. E, ama daha sonra ha?
Yazı nasıl ama? Yazı nasıl?
Yazı çok güzel ya, çok güzel anlatıyor. Çünkü e, Ahmet Bey'in söylediği gibi arkeolog bir profesör gelmiş ve keşfettikten sonra da burayla ilgili bilgiler verip oraya da bir yazıyı da koymuş.
Yani şu anda bir kralın oğlunun mezarındayız.
Yüklemiş. Evet, bir kral, kral oğlun mezarındayız.
Değil mi? Zamanında çok önemli birinin mezarındayız.
Evet, evet. Aha. Evet. Tamamen kanyon bölgesi ama tabii jeolojiyle ilgili de dediğim gibi erimeler olmuş, döküntüler olmuş ama
Bakın buralarda her yerde sunak, sunak yerleri var.
sarkıt ve süt, sütunları gördük. Aha.
Evet.
Evet.
Her yerde sunaklar da var.
Evet.
Bu sunakların neden yapıldığını biliyorsunuz. Evet, şurada da mezarın sunağı var ve orada da mezar yeri. Hadi Allah'a emanet.
<laughs>
Evet arkadaşlar, halam, kız kardeşim ve Ahmet amcayla rehberliğinde diyeyim yaptığımız mükemmel gezi videosunu inşallah beğenirsiniz. Kanala abone olmayı, destek olmak için videoları beğenmeyi, eğer bu tarz içerikleri izlemeyi seviyorsanız kanalımdan oynatma listelerime göz atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, sağlıcakla ve gezerek kalın.